Baba, iyi olacaksın. Bak ben de buradayım. Her şey yoluna girecek, tamam mı? İyi değil mi durumu?
Sakin olun.
Ah baba.
Alo İlhan. Bak baban...
Maraşlı seni bana Allah gönderdi. Yetiş, başım belada.
Hayırdır, ne oldu?
Peşimde adamlar var. Dolanıp duruyorum ama atlatamadım bir türlü. Öldürecekler beni Maraşlı.
Dur sakin ol, kim öldürecek seni?
İşler karıştı Maraşlı. Ne olur yardım et.
Tamam tamam, sen bana bir konum at, geliyorum ben hemen hadi.
Tamam.
Hastanın durumu nedir?
Nabız 50, ventriküler taşikardi MI'ye geçirdi, spontan solunum 60, MI geçiriyor muhtemelen, adrenalin 2 miligram verildi.
Alo Firuzan. Firuzan babam. Babam kalp krizi geçirdi.
Hastaya kaç doz adrenalin verildi?
32 siklus 2 miligramlık bir kere verildi.
Bir doz daha yapalım.
Mahur.
Abi.
Durumu nasıl? Doktor nerede?
Bilmiyorum. Müdahale ediyorlar hala içeride.
Neredeydiniz? Nasıl oldu peki?
Firuzan, böyle peş peşe sorular sorarak babamı iyileştiremezsin.
Allah'ım, Allah'ım ne olur Azize bir şey olmasın lütfen.
Biz mezarlıktaydık. Konuşuyorduk. Öyle birden yere yığıldı.
Tamam, tamam. Yalnız mı geldin sen? Maraşlı nerede?
Bilmiyorum, takip ediyordu o da ama gelmedi. Abi babama bir şey olmayacak değil mi?
Olmayacak, olmayacak. Merak etme sen. Babam güçlüdür.
Güçlüydü. Sayenizde zar zor nefes alıyor. El birliğiyle öldürdünüz onu.
Saçma sapan konuşma lütfen Firuzan.
Yalan mı? Kaç gündür bir nasılsınız diye bile sormadınız adama. Anca kavga gürültü. Her şeyden onu sorumlu tuttunuz. Alın işte şimdi de ölüyor.
Yeter artık Firuzan!
İlhan'a haber verdin mi?
Hayır.
Tamam. Tamam.
Neredesin?
Yolda ufak bir aksilik oldu. Gelince anlatırım. Aziz Bey mi?
Bilmiyorum ki. Bekliyoruz, hala bir şey söylemediler.
Tasalanma tasalanma. Güçlü adamdır o, kaldırır.
İnşallah. Hadi gel, bekliyorum seni.
Hey orada görüşürüz o zaman.
Ne oldu bize abi böyle? Niye böyle olduk biz?
Felaketler hep böyledir zaten. Ansızın gelir üst üste. Hani geçmişte biriktirdiğin ne varsa çığ olup düşer üzerine. Ama hala hayattayız. Hala nefes alıyoruz, değil mi?
Hiç yarın olmayacak gibi hissediyorum ben artık.
Ben yıllardır öyle yaşıyorum. Ama hala yaşıyorum. Korkma. Geçecek hepsi. Geçecek.
Nasıl durumu?
Şu anki durumu gayet iyi. İki damara da stent taktık. Durumunu takip ediyoruz.
Oh çok şükür.
Hayati tehlikeyi atlattı mı yani?
Bakın bu tür durumlarda net bir şey söylemek oldukça zor. Ama önümüzdeki 24 saat önemli elbette.
Peki ne zaman görebiliriz?
Kendine gelsin, odasını alalım, sonra bakarız.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun.
Be. Oh be.